Muğla'nın Fethiye ilçesinde Sağlıklı Aktif Yaşam Programı projesi kapsamında FETAV binasında yaşlılar bir araya gelerek satranç oynadı. altmış yaş üzeri yaşlı vatandaşların satranç aktivitesi renkli görüntülere sahne oldu. İkinci kademe satranç antrenörü ve hakemi Simber Cana Özdilek, mikrofonlarımıza satranç aktivitesi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Kayıt. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Simber Cana Özdilek, e, ikinci kademe satranç antrenörü ve hakemiyim. E, SAYAP e, projesi, projesi kapsamında FETAV bize yer verdi ve biz de burada satranç derslerimizi işliyoruz.
Şu an kaç kişi var? Neler söylemek istersiniz programla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Aşağı yukarı yirmiye yakın on yedi kişiyiz bugün. E, bazen yirmi olabiliyor, bazen on yedi olabiliyor. E, programımızda e, öncelikli olarak satranç oynamayı öğreniyoruz kurallarına uygun bir şekilde. E, artık sonrasında bakalım yarışmalar olursa iyi olacak tabii, turnuvalar hedefimiz.
Hedef turnuvalarla devam edecek. altmış yaş üstü insanlar var burada galiba.
Devam edecek. Evet, evet.
Keyifli bir aktivite oluyor.
Çok keyifli. Evet.